Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bir gün kutumda ne çıkarsa challenge yapacağız Defne ile.
Hadi bakalım. Ne yapacağız bakalım. Şimdilik boş bunlar.
Hı hı.
Ben içlerine bir şey koyacağım. Siz hangisini seçersiniz? Şimdi arkanızı dönmenizi istiyorum. Kesinlikle ne koyduğumu görmemeniz lazım. O parıltılardan görünüyor mu? <laughs> Tamam, sakın ben dönün diyene kadar dönmeyin. Tamam mı kızlar? Evet. Başlayacağız şimdi. Bir saniye kızlar. Sakın bakmayın. Sakın.
Bakmıyoruz.
Tamam mı? Sakın bakmayın.
Tamam.
Bu tarafa da koyacağım. Sakın bakmayın. Tamam mı? Yoksa sürprizin bir anlamı olmaz.
Tamam.
Tamam. Şimdi Defne küçük. Öncelikle ona müsaade edelim. Hangisini seçmek istersin? O hemen açtın. <laughs> Ama bir bekleseydin. Öykü'ye ne çıktı?
Portakal.
Defne'ye limon çıktı.
Defne
<laughs> Şimdi tadına bakmak ister misiniz? Hadi bekleyin. Şimdi tadımlama zamanı. Hadi bakalım Defne'den başlayalım.
Hayır, Defne'ye bakın.
Limonunu ye de görelim. Güzel mi kızım? <laughs> Öykü.
Güzel bir de.
<laughs> Afiyet olsun.
Ne? Ver bir.
Bir daha yapalım.
Tamam, bir daha yapalım bakalım bu sefer ne çıkacak. Şimdi yeni bir ürün koyacağım. Sakın bu tarafa bakmayın kızlar, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Sakın bakmayın. Şimdi sıra Öykü'de. Hangisini seçmek ister acaba?
Ben bunu
Tamam Defne, sen de öbürünün önüne çek. Sırayla açalım. Önce kim açıyor?
Defne
Tamam, Öykü açsın önce.
Oo, domates.
Defne, sende ne çıktı?
Ben yerim ya. Ben severim domates.
Tamam, hadi ısırın.
Tamam.
Göreyim Defne.
Isırım. Güzel.
Harikasınız. Şimdi yavaş yavaş başka şeylere denk geleceğiz. Hadi bakalım.
İkimize de iyi geldi yani. Bu da iyi.
Afiyet olsun. Şimdi yeni ürünler koydum. Bakalım hangisini seçecek? Evet, şimdi sıra Defne'de. Bakalım hangisini seçecek?
Bunu da seçebilirsin, onu da. Bak bir.
İstediğini seç. <laughs> Öykü sen seç.
De. Nasıl yani?
Evet, biri kuru soğan, biri taze soğan. Defne'ninkini de hazırlayalım. O da tadına baksın.
Defne benim ya.
<laughs> O da bundan büyüyor Defne, biliyor musun? Dur ben sana kesin. Bu soğan bunun ucundan böyle büyüyor. Aynısı aslında. Aha, aslında öyle büyüyor oradan. Şimdi Defne de ortasından bir küçük cücük al bakayım.
Ben yedim. Gerçekten de yedim şöyle.
Ortasından al.
Hatta bir tane daha yiyebilirim.
Ortasından. Şöyle kızım bak. Şunu alıyoruz. Şöyle şunu ye.
Bak minicik zaten.
Ye. Zaten yiyor ki Defne. Kuru fasulyeyle pilavla değil mi kızım, salatayla? Afiyet olsun. Tamam. Alalım. Şimdi dönün bakalım.
Ama Defne mesela sen bunu da seçebilirsin.
Sıradaki oyunumuz. Evet kızlar. Yeni ürünleri koydum. Şimdi acaba Öykü seçiyor.
Şimdi ben seçiyorum Defne, ben
Bekle bakalım. Acaba hangisini seçecek şansına?
bunu.
Bakalım.
Ha, Defne senin. Aç. Ben gözümü kapatarak açacağım. Aç. Güzel. Hadi Defne sen de aç.
Defne sen?
Bu ne?
Peynir.
Ha, peynir. İkisi de güzelmiş Defne.
<laughs>
Kırayım.
Afiyet olsun. Şimdi yeni ürünler kocaman. İçine ne koydum acaba Defne? İçinde kocaman bir şey var.
Bilmem.
Ne olabilir sizce? Bir tahmin edin.
Sen Defne ikisinden de.
Aa! <laughs> Kocaman dedim, şaka yaptım. Siyah zeytin, yeşil zeytin.
<laughs> Ben bu zeytini sevmiyorum.
Ya o zaman hadi bakalım görelim.
İşte işin zor tarafı bu ya.
<laughs> Afiyet olsun. Yedi kızım. Öykücüm. <laughs> Defne. Yanağınıza ne sürdünüz siz?
Siz.
Siz sim.
Sim sürdük.
Bekle Öykü abla da bitirsin.
Şimdi hepsini yemek mi zorunda?
Bak Defne bitirdi.
Bir ısırık kalsın.
Hadi al. Alsın mı Defne bir ısırık? Yeterli mi sence?
Yeterli.
Tamam. Çünkü sen de soğanı küçücük yedin.
<laughs> Güzel. Ben beğenmedim.
Çok mu kötü? <laughs> Bence çok güzel.
Mama.
Tamam. Şurada kalsın Öykü. Yenisine geçelim. Dönün bakalım. Evet. Şimdi sıra Defne'de. Seç bakalım.
Defne de.
Hep önündekini seçiyor bu da.
Bak bunu da seçebilirsin yani. Ha şey bu.
Kayısı.
Ha evet, kayısı kurusu.
Gün kurusu. O da fındık. <laughs>
İşte en sevdiğimi seçtim.
Tamam. Ye fındığın bir tane daha var.
Ben bunu seviyorum.
Bir tane daha var. Onu da ye Defne.
Ah.
İstersen Öykü ablana verebilirsin onu da.
Neyse. Ben açmayı sevmem.
Evet,
Tamam. Kızlar bu da sonuncusu. Sonuncusunda sizi bir sürpriz bekliyor. Bakalım ne bekliyor acaba?
Acaba, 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 acaba. Harika, harika. Haydi bakalım açın. Sürpriz de sürpriz, sürpriz de sürpriz.
Tamam, ben hangisini? Ben bunu. Zaten bunu istiyordum.
Aa.
Wow.
Biraz değiştireyim.
Defne Ozmo'yu görünce.
<laughs> Defne çok seviyor Ozmo'yu.
Evet, değiştir, ben seviyorum.
Aferin size. Bak ne güzel paylaştınız.
Ben bunu çok seviyorum. Ben bunu seviyorum.
Evet, Defne de onu seviyor. Aferin size. Hoşça kalın. Yeni challenge'larda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.
Afiyet olsun. Güzel miydi?
Evet. Çok
Herkes hakkında razı oldu mu?
Evet oldu.
<laughs> Gözlerini oradan alamıyorsunuz gözlerinizi. Hiç buraya bakamıyorsunuz bile. <laughs> Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
<laughs>